Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinesine söktüğümüz motoru çamaşır makinesi kartıyla yön kontrol devresi yapacağız arkadaşlar. Bu kart Arçelik marka bir kart. Görüldüğü gibi zaten beyin kısmını daha önce Arduino yapımında kullanmıştık. Bu kart arkadaşlar. Bu kart çok güzel bir kart arkadaşlar. Yani ne bakımdan derseniz üzerinde röleleri var. Bu kartlarda, çamaşır makinesi kartlarında halihazırda zaten bir yön kontrol devresi var arkadaşlar. Onu da sağlayan şuradaki iki tane röle. Zaten bununla ilgili birçok video var YouTube'da, bilgi de var internette nasıl yapıldığına dair. Ben bunu direkt hazır olarak kullandım. Bunu kesmek suretiyle. Bu kartın arkadan görünüş arkadaşlar. Bakın. Aynı kart. Hatta şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ben bunu buradan kesmek suretiyle ayırdım arkadaşlar. Bunu ayırıyorum. Ayırdım. Burada sargılar yazılmış. Stator, stator com, stator low. Bu high ile işimiz yok arkadaşlar. Bu başka bir model için. Rotor ve rotor var arkadaşlar. İki tane. Şimdi ben bağlantıları yaptığım zaman gücü buradan veriyorum. Motorumun bağlantısını da yapıyorum. Ve seçim anahtarımdan takip edin arkadaşlar. Sağa döndü. Sola basınca sola döndü. Evet arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım? Aslında çok da bir zorlanmadım. Kartın arka tarafını tekrar çeviriyorum arkadaşlar. Çok basit. Birinci rölenin üç tane kablo seçim anahtarı için. Şu iki röle bizim için önemli. Bu biri ısıtıcı için, bu da e, seviyesi için, motorun çalışma hızıyla alakalı ama bizim onun işimiz yok. Bunu zaten bu motorun öyle bir özelliği yok. Tek kademeli olduğu için. Buradaki statör high ile işimiz yok bizim şu pinle. Bizim o pini kontrol eden de zaten şu. Buna da işimiz yok otomatikman. Buradaki rölede ısıtıcının anahtarı. Bize sadece şu ikisi lazım. Bu ikisinin de bağlantısı çok kolay arkadaşlar. Bu kartın beslemesi yukarıdaki dört pin. Şu ortadaki ikisi bir faz, şu kenarlardaki ikisi de bir faz. Ben buraya köprü attım. Orijinalde köprü yoktu. Köprü yeri vardı. Modeline göre değişiyor muhtemelen. Burada köprü attım.
Bir tanesini, gelen fazın bir tanesini aşağıda rölelerin ortak, şu köprülerin olduğu dirençlerin değil, köprülerin olduğu kısım ortak G N D'si. Bu G N D'ye bağladım fazın birini. Diğerini de arkadaşlar seçim anahtarım artıyı da yine buradan almışım köprüyle diğer fazdan. Diğer fazdan geleni de seçim anahtarının A ve B konumunu buradaki rölelerin A ve B konumuna, şu iki rölenin A ve B konumuna lehimledim arkadaşlar. Görüldüğü bu kadar. Başka hiçbir şey yapmadım. Bununla bakın şimdi bir daha çalıştıralım. Bağlantılarımı yapıyorum. Bu şekilde. Buraya ayrıyeten bir de lamba bağladım. Ee, ani yön değişimlerinde güç, güç kaynağım kapanıyordu. Tekrardan deneyelim arkadaşlar. Bakın. Görüldüğü üzere. Bakın ani yön değişimi yaptığım zaman maksat o, o lambadaki maksat e, ani akım çekiminden dolayı güç kaynağımın kapanmaması için, ayrıca röleler birbirine yapışmaması için. Ani mesela o lambayı çıkarıp güç aküye de bağlayabilirim ama bu sefer rölelerin kontakları birbirine yapışacağı için ani akım çekiminden dolayı onun olmasını istemediğim için böyle bir e, sistem kurdum. Peki bu sadece universal motorlar için mi geçerli? Hayır arkadaşlar, D C motorlarda da kullanabiliriz. Bakın burada redüktörlü bir D C motorum var. Bunu da bağlayacağım. Bunu çıkarıyorum. Bu D C motorumun sizi göstermek için yaptığım jack ile birlikte bağladım arkadaşlar. Burada tek fark, burada tek fark, bakın arkadaşlar, stator sargılarım ve rotor sargıları. Rotor sargılarını birleştireceksiniz arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Rotor, turuncu ve mor kabloyu birleştirmişim ben. Rotor sargılarını birleştirip statordan gelen sargıları motorunuza, D C motorunuza bağladığınız zaman bu şekilde gördüğünüz gibi sağa dönerken seçim sağda, sola yaptığımda sola dönmekte arkadaşlar. Bu kadar. Çok basit. Kafanız karışacak bir şey yok. Gerçekten o kadar kolay ki yani. Herkes yapabilir. Bir tane testere lazım. Bu kartı, aynı kart. Burada röleleri ben çıkardım tabi. Aynı kart. Şuradan kestim ben. Şu çizgiden, şu dibindeki çizgiden kestim bu kartı. Bu şekilde kullandım.
Aynı kart elinize geçerse şuralara köprü atın arkadaşlar. Tel atın. Bak burada zaten yerleri var. Muhtemelen bu anahtara bağlı olduğu için böyle ayrı ayrı yapılmış. Ama öyle bir şeye gerek yok. Buralara köprü atarsanız, burada yeri var zaten. Şu köprü yerlerini görüyorsun. Buralara köprü atıp ortadaki iki tanesine bir faz, kenardaki iki tanesine bir faz olarak elektrik verip burada gösterdiğim gibi yaparsanız bunu yön kontrol devresi olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Araba yapabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu çıkarıyorum. Universal motorumu takıyorum tekrardan. Universal motor nedir arkadaşlar? Universal motor hem D C hem A C akımda çalışabilen bir motor türüdür. Bu motor da mıknatıs, daimi mıknatıs yoktur. Elektromıknatıs vardır. Görüldüğü gibi karşılıklı iki tane sargısı vardır. Buna stator deriz arkadaşlar. Ortadaki sargılara ise rotor deriz. Dönen kısım kömürle bağlıdır. Arkasında takosu vardır. Zaten bununla ilgili birçok video var YouTube'da, görmüşsünüzdür zaten. Ben bunu ayırdım. Kablosunu güzelce bantladım. Bunu daha sonra başka bir bunun ağzına özel devreler var. Torku kontrol etmek için. Bu da benim takometre çıkışım. Olur da onu alırsam bunu eklemek için hazır bulunsun diye böyle bir e, sistem yaptım arkadaşlar. Bu şekilde rahatça kullanabilirsiniz projelerinizde. Tabii e, bunu, bu sistemi kesmeden önce burada çıkışlarından kontrol edebiliyordum arkadaşlar. Röleyi tek tek şuradaki çıkışlarla, mesela bunun ikincisi e, sıfır volt, bir yan üçüncüsü beş volt. sıfır voltu şuradaki uçlara değdirdiğim zaman denk gelen röleyi açıp kapatıyordu. Burada röleyi açıp kapatıyor. Neyse, çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Kafanızı karıştırmaya gerek yok. Dediğim gibi çok basit. Keseceksiniz. Gördüğünüz gibi lehimleri yapacaksınız. Görülüyor bu şekilde. Sanırım birbirine değdi şunlar. Değdiği zaman güç kaynağım korumaya giriyor. Kendini kapatıyor. Bakın bir daha çalıştırıyorum. Voltajı biraz düşüreyim. Motor biraz daha yavaş dönsün. Görüşü görmek için arkadaşlar. Sola.
Sağa. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani çok bir zorluğu yok. Dediğim gibi D C motorda kullanmak için rotor sargılarını, stator değil arkadaşlar, rotor, bu kartın üzerinde yazan rotora giden kabloları kısa devre yapacaksınız ki bunu D C motorda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. D C motorda da kullanabilirsiniz. Görüldüğü gibi ileri, geri, ileri, geri. Voltajımı biraz yükselteyim. on sekiz volt. Neden on sekiz volt derseniz benim üzerinde bulunan röleler on sekiz volt arkadaşlar. Bir şey daha söylemekte fayda var. Buradaki e, diyotlar var arkadaşlar. Bu diyotlar pik yapmasını önlemek için. Bu röleler sonuçta üzerinde bobin var. Bu bobin açılma ve kapanma esnasında pik, yüksek pik değerler üretiyor. Elektronik bir şeye bağlayacaksanız bu doğru bağladığınızdan emin olun. Bu yoksa eğer mesela bu varken üzerinde bu girişlere artı ve eksi yanlış uygularsanız buradaki diyotlar anında yanacaktır. Anında yanacaktır arkadaşlar. Yani sizin tuşa basıp basmamanız önemli değil. Anında yanarlar bunlar. Bir tanesi kısa devre olur. Çünkü bende oldu. Gördüğü gibi. Elektronik bir şeye bağlamayacağım için ben onu oradan çıkardım. Devam ediyorum bu şekilde. Ama eğer elektronik olarak bir şeye bağlasaydım onun yerine tekrardan bir diyot takardım. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Optokuplörlü bir izolatör de yapabilirsiniz. Yani bu şekilde kullanılabilir. Değişik projelerinizde. Mesela ne olabilir? Yani artık hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Buradan ötesi sizde. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı isteyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz sevinirim tabii. İzlediğiniz için teşekkürler.